Bu videoda F C yirmi altıya gelen yenilikleri üç farklı başlık altında ayırdım. Oynanışa iki farklı oyun modu getirmişler. Birincisi Ultimate Team için gelen rekabetçi modu. Bu mod daha hızlı, daha akışkan bir şekilde oynanacak. İkinci mod ise daha gerçekçi kariyer oynamak isteyenler için olacak. Analogla yaptığımız dribbling daha esnek oldu. Doğrudan yürüyerek de ekstra çalımlar atabileceğiz. Kaleciler çok daha iyi hale getirildi. Rakibin önüne sektirdiği toplar olabildiğince düşürülmüş, daha çok kornere çeliyor. Tackle attıktan sonra rakipte kalan toplar iyileştirildi. Bunlar artık bizde kalacak. Oyuncularımızın dönüşleri daha hızlı ve daha gerçekçi hale getirildi. Yapay zeka koşuları ekstra geliştirildi. Arkaya koşular çok daha iyi olacak. Yine yapay zekanın taktikte derinliğimiz en yüksekteyken yaptığı otomatik offside sistemini kaldırmışlar. Manuel olarak kendimiz offside tuzağı açacağız. Yepyeni playstyle'ler getirildi. Ayrıca mevcut bazıları da kaldırıldı. Zamanlamalı şut kaldırıldı. Yerine yerden vuruş daha çok ön plana çıkarıldı. Yine eski oyunlarda olduğu gibi yerden şutu iki kere şuta basarak yapacağız. Bu yerden vuruş şut çeşitleri de arttırılmış. Ek olarak yeni ve daha geniş bir kamera görüşü eklendi. Clubs moduna geçtiğimizde yetenek ağacı sistemi kaldırıldı. Yerine efsane oyunculardan esinlenilmiş özel modeller eklendi. Bu modellerden kendi oyunumuza uygun birini seçip geliştirebileceğiz. F U T'taki gibi oyuncumuzun da kartı olacak. Bronz seviyeden başlayıp ikona doğru yükselecek. Yepyeni bir bekleme lobisi hazırlanmış. Ultimate Team'deki taktik kısmına benziyor. Canlı ve sürekli güncellenen etkinlikler olacak. Bu etkinliklere girerek ekstra X P puanlar kazanabileceğiz. Aynı anda üç farklı kulüpte oynayabileceğiz. Böylelikle sürekli kulüpler arasında gir çık yapmaktan kurtulduk. Ultimate Team modu tamamen rekabetçi modunda oynanacak. Rivals ve hafta sonu ligi yeniden düzenlendi. Hafta sonu ligine girişteki playofflar tamamen kaldırıldı. Artık doğrudan katılabileceğiz. Alt seviye oynayan oyuncular için de hafta sonu ligini iki farklı versiyona bölmüşler. En üst seviye ile beşinci Division arasındakiler normal bildiğimiz Champions oynayacak. altı ve onuncu Division'dakiler de kendi arasında Challenger adında ikinci bir modda oynayacaklar. Haftalık Rivals ödüllerini geliştirmişler. Bunun dışında herhangi bir maçta da ekstra ödüller kazanabileceğiz. Örnek veriyorum, bir maça girdiğinde ilk golü sen atarsan maç sonrasında ekstra bir paket kazanabileceksin. Bu yıl oyuna eski turnuva modlarını da geri getiriyorlar. Yine sürekli güncellenen ekstra challenge'lı turnuvalara girebileceğiz. Ultimate Team'in de ana menüsünü güncellemişler ve sonunda en çok istediğimiz şey, rakip eğer maçtan çıkarsa doğrudan bize galibiyet sayacak. Maç berabereyken veya penaltı kazandığımızda veya kırmızı kart yediğinde rakip oyundan doğrudan çıkıyordu ve bize galibiyet vermiyordu. Artık böyle bir şey yok. Çıkarsa bizi galip sayacak. Bunların dışında Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'la da yaptıkları özel anlaşmalar sayesinde formalar, stadyumlar ve oyuncuların yüzleri doğrudan oyuna eklendi. Ayrıca bizi sevindirecek yenilik olarak da Türkçe spiker eklendiği söyleniyor. Özkan Öztürk ve Ertem Şener söyleniyor. Bakalım, onunla ilgili henüz resmi bir açıklama yok. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yakın zamanda F C yirmi altı hediye etmeyi düşünüyorum. Takip etmeyi unutma.